Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Recep abiye sorular soracağız.
Hadi oğlum.
Bu ikinci videosu gençler. Bu arada videoma önce bunun birinci şeyine bayağı bir 5 like falan atmışsınız gençler.
Sen beni neden bekletiyorsun lan?
Bayağı bir görüntüleme gelmiş.
Beni neden bekletiyorsun?
Bu videoya da aynı şeyleri istiyorum.
Hızlı davran. Atik ol, çevik ol.
Aynı gençler, aynı görüntüleme, aynı like istiyorum. Şimdi geçen ay küfür etmiştik. Bu sefer Recep abiye daha da büyük küfür edeceğiz. Bakacağız nasıl olacak. İlk başta yazalım.
Hadi oğlum.
Selam, ne haber? Oğlum biraz saçma oldu lan. Selam, ne haber canım benim? Hadi bakayım, cevap ver bana.
Yani dimağım kilitlendi kaldı bu soru karşısında. Ne diyeceğimi bilemedim.
Ya bir git. <laughs> Yazalım bakalım. Yavşak yazdık, cevap verecek mi? Tövbe tövbe. <laughs> Hadi.
Ayna, ayna, ayna.
Bunu görmüştük. Bunu görmüştük.
Yakışıyor mu ya sana bu laflar?
<laughs>
Çok teessüf ederim. Beni çok kızdırdın. Lütfen gider misin bilgisayarın başından? Seni görmek istemiyorum. Lütfen gider misin?
Yürü git lan. Bilgisayar benim, hayırdır? <laughs> Gençler bu soruyu da soralım bakalım.
Kime küfür ediyorsun?
<laughs>
Kime küfür ediyorsun?
Sana diyorum. Hadi bir daha. Hadi hadi. Hadi bir daha cevap ver. Hadi.
Çok ayıp.
Aynen, çok ayıp da. Sen bana çok komik bir cevap ver de izleyiciler de biraz gülsün.
Ayna, ayna, ayna.
Ya git. Onu bak geçen videoda bana söyledin, bak beni bozdun, bu sefer beni bozamayacaksın.
Kafanı gözünü kırarım. Kompütürün arkasında olmasam. Vallahi ekrandan elimi çıkartıp iblis sıkar yakalar getiririm.
Allah Allah. Hadi bir daha sordum. Senin oyunu iyi ki yapmışlar. Günlük gülüyorum vallahi.
Yakışıyor mu ya sana bu laflar?
Ya abi bak. Başka bir cevap ver ya. Anca ha. Elini dudağına koyun.
Dilini kopartırım.
<laughs> Tek kaş adam.
Diline biber sürerim.
<laughs> Ha dur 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 dur. Dur dur bir dakika bir dakika bir dakika. Bir şey soracağım. Geçen videoda sordum mu hatırlamıyorum da kaşlar lens mi?
Hadi oğlum.
Sordum lan, hayırdır? Cevap ver bana. Ses patlaması yaşadım. Pardon.
İçinden ne geçiyorsa o. Veya bakarsın kafan o yana kaydı, o yana git. Bu yana kaydı, o yana git.
Anan nasıl? <laughs> Biraz yanlış oldu da. Neyse artık yani.
Çok böyle karışık bir soru sordun yani. Benim aklım sırrım ermedi.
Lan soru işaretini şeye koyacakmışız.
Anlamadım yani.
Bir saniye dur. Kaşlar lens mi? Lan. Kaşlar
Hadi oğlum.
lens mi? Şimdi böyle soracağım.
Biraz böyle alengir, cihangir, biraz böyle sıkıntı oluyor ama sonunda çok mutlu olacaksın. Ben sana bunu diyeyim. Yani böyle olacak mı olmayacak mı sıkıntısı olacak. Çok mutlu olacaksın.
Tövbe tövbe. Çok mutlu olacaksın diyor. Zaten öyleyim yani. Daha da mutlu olacağım. <laughs> Gel çayı çek.
Hadi oğlum.
Lan bir sus sus. Sana bir soru soracağız. İnternetten bize bir iyilik getirmişsin. Hadi oğlum diye bak bana şey yapma. Oğlum diye bana hitap etme.
Bu senin sorduğun soruyu kimse bilemez. Ben bile bilemem yani.
Lan çayı çektim bu nasıl? Abi ya ne sorayım ne sorayım ne sorayım.
Hadi oğlum.
Kanalım büyüyecek mi? Yok, kanalım gelişecek mi? Gençler bu videoya sizden tamı tamına 6 like istiyorum. Öbür videoda 5 like vermişsiniz. Buna da 6 like.
Bu iş oldu bil. Ha bak buraya yazıyorum. Bu iş oldu bil.
Aa,
Kesinlikle oldu bu iş. Kafana takma. Yürü git devam et.
devam et diyor. Gençler o zaman devam edeceğiz. Büyüteceğiz kanalımızı inşallah. Öbür videoda internet yavaştı. Bunda yavaş değil. Bir video atmak için neredeyse yani bir yarım saat uğraşıyorum ama neyse.
Hadi oğlum.
Bakalım. Şaplak atacağım sana.
Sen beni neden bekletiyorsun lan?
Al, şaplak atacağım sana al. Dedim he.
Aynı soruyu ben sana sorsam sen ne derdin?
<laughs>
Gel rolleri değişelim.
Saat kaç? Bir saniye. Ben saat kaçtan? Vallahi ben de bilmiyorum. Saati daha öğrenemedim. <laughs> Hadi sor bana.
Aynı soruyu ben sana sorsam sen ne derdin?
Ya gene aynı cevap. Şimdi senin cevabına başlayacağım ama ha.
Ne diyeyim? Olur mu diyeyim, olmaz mı diyeyim? Gelir mi diyeyim, gelmez mi diyeyim? Ne diyeyim? Bilemedim. Hadi oğlum.
Bana bakma lan. Gevşek. Bir saniye yazamadım. Enter. Lan soru işareti koymadım. Neyse olsun. Buna da cevap verecek kesin.
Ne diyeyim? Olur mu diyeyim, olmaz mı diyeyim? Gelir mi diyeyim, gelmez mi?
Sus lan. <laughs> Bunu da yazdım abi.
Haklısın. Çok haklısın.
Evet haklıyım tabi lan.
Sen yerden göğe kadar haklısın da ben bunun cevabını bilmiyorum.
Ya yeter artık, gene küfür edeceğim sana ya. Hiç komik bir cevap vermiyorsun.
Dur bakayım arkadaşım. Dur orada.
Hadi söyle söyle ya abi. Bir <laughs> komik bir şey söyle de.
Niye küfür ediyorsun lan? Niye küfür ediyorsun? Durduk yere. Sana bir iyilik getirmişiz. Sana bir hizmet getirmişiz. Neden küfür ediyorsun?
Bir daha sordum lan hadi. Hadi bir cevap. Hadi.
Dilini kopartırım.
Yanımda değilsin ki dilimi nasıl kopartacaksın? Hadi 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 çek, hadi çek, bekliyorum.
Çok ayıp.
Bana küfür yakışmadı zaten. Senin yüzüne Recep abi. Senin yüzüne. O gömleği de hiç eskimiyor.
Ayna, ayna, ayna.
Gömleği de hiç eskimiyor baksana abi. <coughs>
Dilini kopartırım.
Ya abi güzel bir cevap ver Allah aşkına. Seyirci de burada gülsün ya.
Dur bakayım arkadaşım. Dur orada.
Bunu da gördük. Hadi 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 hadi. Çabuk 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 çabuk.
Hemen bilgisayarını sleep moda.
Sleep mod. Uyku modunu almam hayırdır. <laughs>
Dilini kopartırım.
Ya hep aynı şeyleri diyor. Başka küfür etsek.
Sana hiç yakışıyor mu? Senin gibi delikanlı.
Delikanlı diyor ya. Ya abi gözünü seveyim bir komik bir cevap ver ya.
Çok ayıp. Dur bakayım arkadaşım. Dur orada.
Ben duruyorum zaten. Abi ya. Öbür videoda çok güzel cevaplar vermişti.
Dur bakayım arkadaşım. Dur.
Üçüncü aynı cevap versene bir güzel bir cevap ya. Allah Allah.
Ayna, ayna.
Başlayacağım aynen ha. <laughs> Lan oğlum bana bak.
Çok ayıp. Dilini kopartırım. Diline biber sürerim.
Güzel bir cevap vermedi lan. Yavşak. Tabii tabii. <laughs> Buraya yazdığımda dedim yani. Recep abi demiyoruz da.
Hemen bilgisayarını sleep moda al yoksa kafanı gözünü kıracağım buradan şimdi seni.
Delirdi delirdi delirdi. Bir saniye bir saniye. Ben bir şey soracağım da ne sorayım ne sorayım ne sorayım. Ne soralım gençler? Bakalım bir aklıma ne gelecek.
Hadi oğlum.
Aklıma hiçbir şey gelmiyor şu anda.
Sen beni neden bekletiyorsun lan? Beni neden bekletiyorsun? Hızlı davran. Atik ol, çevik ol.
Gömleği nereden aldın? Sorulmayacakmış tabii ama.
Bunu bilemem. Bunu bilemem. Yani bu konuda sana hiçbir şey söyleyemem çünkü benim uzak olduğum bir konu.
Abi bir saniye dur, olmadı. Lan tuş çıktı.
Hadi oğlum.
H yazdım.
Bunu bilemem. Bunu bilemem. Yani bu konuda sana hiçbir şey söyleyeyim.
Al. Allah Allah.
Haklısın. Çok haklısın.
Yeter lan, başka küfür edeceğim sana.
Sen yerden göğe kadar.
Sana dedim. Al göt dedim sana. Tamam mı? <laughs>
Senin var ya bak o dilin.